Tevrat'a göre bundan yüzyıllar önce Tanrı, insanoğlunu yarattığına pişman olur. İnsanlar o kadar çok kötülüğe bulaşmıştır ki, Tanrı sonunda bütün insanları ve diğer canlıları bir tufanla yok etmeye karar verir. Ancak bunların içinde biri vardır ki ona kıymaya gönlü el vermez. Bu yüzden Nuh'a bir şans tanır ve ona bir gemi yapmasını, içine de ailesini ve yeryüzündeki hayvanlardan birer çift almasını söyler. Nuh da Tanrı'nın isteğini yerine getirir ve bütün yeryüzündeki canlılar büyük tufanda sular altında kalıp yok olurken bir tek Nuh'un gemisi ve içindekiler hayatta kalır. Söylenceye göre tufan sonrası yeryüzünde yeniden bir hayat başlar. Gemi ise Ağrı Dağı'nın zirvesinde kayıplara karışır. Hollandalı sanatçı ve gazeteci Ad Peters, geçtiğimiz yıl efsaneden yola çıkarak Nuh'un gemisini bugüne taşımış. İncil'de tarif edilen biçimiyle 2007 yılında inşa edilen gemi, geçtiğimiz yıl Ad Peters tarafından yeni bir konseptle tasarlanarak müzeye dönüştürülmüş. Gemi bir yıldır Köln'de, Ren Nehri üzerinde ve büyük ilgi çekiyor. Önümüzdeki sonbahar aylarına kadar burada kalması planlanan gemi, 70 metre uzunluğunda ve 13 metre yüksekliğinde. Genişliği ise 10 metre. Bugüne kadar 60 bin kadar insanın gezdiği Nuh'un gemisi, efsaneye uygun figür ve dekorlarla donatılmış. Çekoslovak sanatçılar tarafından yapılan bu figür ve dekorlar, İncil'de anlatılan hikaye ve söylenceleri canlandırıyor.
Tarihi, dini ve kültürel mirası günümüz insanına bir kez daha hatırlatmayı amaçlayan proje, kimi dini ve ticari kaygılar taşısa da görsel ve sanatsal açıdan yarattığı etkiyle özellikle çocukların ilgisini çekiyor. Adem'le Havva'dan tek gözlü canavar Golyat'a, kırmızı başlıklı kızdan İsa'nın doğuşuna birçok hikayeyi etkileyici bir sunumla ziyaretçilerin ilgisine sunan gemide irili ufaklı yüzlerce hayvan maketi bulunuyor. Efsaneye uygun olarak hepsinden birer çift olan hayvanların tümü bu tavşanlar dışında maket.
Projeye imza atan bir kukla sanatçısı ve gazeteci olan Hollandalı Ad Peters. Ad Peters bugüne kadar çoğu Orta Doğu olmak üzere 60 ülkeyi gezip sanatsal çalışmalarını sergilemiş ve gazetecilik yapmış biri. Nuh'un gemisi ise onun şimdiye kadar gerçekleştirdiği en ilginç ve en büyük projesi.
Das Idee von die Arche kommt eigentlich nicht von mir, die Arche selbst. Eine Holländer, Johan Huis, hat die Arche gemacht, 6 Jahre zurück.
Gemi aslında 5 yıl önce bir Hollandalı tarafından yapıldı. Biz 2 yıllığına kiraladık ve içini İncil'den hikayelerle donattık.
Ich habe diese Arche 2 Jahre zurück angekauft, weil ich bin Künstler, ich mache Fernsehen, Theater normalerweise.
Avrupalıların kendi geçmiş kültürlerini bilmeleri önemli diye düşünüyorum.
Und ich habe gedacht, ja, leer ankaufen, können wir sehr schön die Bibelgeschichte So, ich habe ein Podium gebaut, die Arche wie ein Podium.
Çünkü bu onların kültürel geçmişleri. Kendi kültürlerinin arka planlarını tanıyan insanlar başka kültürlerden de korkmazlar.
In die Arche zeige ich viele Bibelgeschichte, weil ich denke, es ist gut, dass in Europa die Leute wissen, was der Hintergrund ist von dieser Kultur.
Avrupalılar kendi kültürlerinin büyük bölümünü attılar ya da unuttular.
So wie im Islam ist es auch gut, dass sie im Islam Geschichte kennen oder wenn in der Türkei sollte man die Geschichte mal kennen.
Bence bu iyi bir şey değil. Ben geçmişte yaşanan kültüre inanılmasını veya onun daha iyi olduğunu söylemiyorum.
Aber hier soll man in Europa soll man die Geschichte auch von der Bibel kennen, weil das ist ein Teil von ihrem Hintergrund, die Kultur in ihrer Kultur.
Bunların bilinmesi gerektiğini söylüyorum. Bu nedenle Nuh'un gemisinde eski hikayeleri sergiliyoruz.
Ich glaube auch, wenn sie deine Hintergrund gut kennen, braucht man auch nicht so viel Angst zu haben vor anderen Kulturen.
Görenler, evet demek ki bu bizim geçmişimizmiş diyorlar. 4 kattan oluşan gemi içinde hikayelerin canlandırıldığı oda ve bölümler, Nuh'un gemiye aldığı düşünülen hayvan ve bitkilerle çeşitli eşya ve araçlar yer alıyor. Ayrıca güverte bölümünde bir restoran ve kafe, zemin kattaysa film gösterimleri yapılan küçük bir sineması var.
Diesem Schiff zu bauen hat 1,5 Jahre gedauert. Und alles, was hier im Schiff ist, das habe ich mit 40, 50 Leuten in 8 Monaten umgebaut.
Geminin yapımı 6 ay kadar sürdü ve geminin içini 40-50 kişiyle 8 ayda tamamladık.
Ich oder das Schiff nur 3 Länder.
İnsanların ilgisi oldukça iyi.
Ja, ich selbst mehr 6 Länder.
İncil ve eski hikayeleri duyunca önce biraz burun kıvırıyorlar.
Ja.
Ama geminin donanımını ilginç ve eğlenceli hale getirdik.
Es ist total neu.
Bu da ilgiyi arttırıyor.
Ne? Man denkt, die Bibel ist alte Sache und nicht interessant, aber weil ich normal Fernsehen mache und Theater mache, bin ich gewöhnt, Sachen zu machen in dieser Zeit.
Geminin motoru yok.
Und es kommt gut an.
Bir başka gemi tarafından çekilerek yüzdürülüyor.
Die Leute haben Spaß hier, es ist so ein bisschen es ist nicht so wie eine Sache, man hat Spaß hier, man kann durch die Geschichte hinlaufen.
Ama diğer özellikleri tam bir gemi gibi. Bütünüyle ahşaptan oluşuyor.
Das Schiff ist so schön, hat viel Holz.
Yaklaşık bir yıldır buradayız ve aşağı yukarı 50-60 bin kişi ziyaret etti şu ana kadar.
Die Kinder haben auch viel Spaß, aber die Eltern auch.
Gemiyi Almanya'dan önce Hollanda ve Belçika'da da sergiledik.
Unterschied, dass die Leute hier Kinder kommen und dann kommen die Nachbarn noch mal einmal Urlaub.
Başka ülkelere gidebilmek içinse deniz yolunu kullanmamız gerekiyor.
Und ich denke auch, es ist auch interessant, die Geschichte zu kennen.
Gemideki ilginç bölümlerden biri de balık türlerinin sergilendiği bölüm. Dinlendirici bir müzik eşliğinde ve değişik renkte kristal ve taşlarla döşeli bölümde içinde canlı balıkların bulunduğu bir havuz oluşturulmuş.
Das ist die Charakter von die Kurden. Die sagen, schön als Baum, Poetik, aber am Ende wie ein Stein ist.
Sergilenen eşyalar arasında dikkat çeken bir başka şey de milyonlarca yıl öncesine ait olan ve artık taşlaşmış ağaç fosilleri.
Also die Frau in einer Kiste und die Mann war frei. Da hat die Frau.
War besoffen. Und das ist, finde ich, eigentlich interessant, weil die Bibel redet dann nicht nur über das, dass du ein großes Mann, du hast die Welt gerettet, Schiff gemacht und ein Freund von Gott, bla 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 bla. Aber am Ende steht, er hat ein Alkoholproblem.
Tahmin ediyorum Nuh'un hikayesini birçok Müslüman da biliyordur.
50 Jahre Leben.
İncil'de ilginç bir anlatım var. Sadece Nuh'un dünyayı kurtarması değil, olayın daha sonra nasıl devam ettiği de anlatılıyor.
Von seinem Sohn. Zu die Sohn, dass er die Sohn hat.
Nuh ilerleyen yıllarda alkole bağımlı hale geliyor ve zil zurna sarhoş olup dünyayı batırıyor.
So geht es auch. Aber was passiert
Bu çok ilginç, güzel bir hikaye aslında. Dünyayı kurtaran bir insanın daha sonra dünyayı batırabildiğini de anlatıyor bize.
Aber das finde ich eigentlich eine schöne Geschichte. Man kann die Welt retten, aber nachher kann man ein Alkoholproblem haben. Wie geht man dann mit das Leben um? Das finde ich eigentlich schön an diesem Geschichte.